Rabbim buyuruyor, kul de ki Habibim bela ve Rabbi, Rabbime yemin ederim ki, Allah'a yemin ederim ki letub'asunne sümme letunebbeunne bima amiltüm. Mutlaka ve mutlaka öldükten sonra dirileceksiniz ve dünyada yaptığınız her şeyden size haber verilecektir. Sen bunu bunu öyle yapmışsın. Sen şunu yapmışsın, sen şuna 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 sebep olmuşsun. Sebep olmuşsun. Mesela diyelim ki adam şarap fabrikası yaptırmış. Şarap fabrikası Allah'ın lanet ettiği bir sistem, bir çalışma, bir eylem, bir hareket. Yahut efendim falan bakan falan bakanlık şarap fabrikası yaptırmış. O bakan oraya nereden geldi? Seçildi geldi. Tayinle değil, seçimle geliyor. Bu adamı kim seçti? Bu adam seçilmiş adam geldi, ne iş yaptı? Şarap fabrikası yaptı, genel evi açtı. Ha. Peki, amel defterleri bakın, sümme letünebbeünne, ne size haber, yani ne yaptığınız size söylenecek. Ne yaptınız veya neye sebep oldunuz. Şimdi bir yapmak var, bir de sebep olmak var. İki madde var, aman dikkat edin buna. Yani ne yapın ne de sebep olun kötülüğe. Amel defterini açacak adam, belki hacca gitmiş bir Müslüman, Beytullah'a gitmiş sakallı hacı bir hacı baba, mahşerde amel defteri önüne konacak, bu ayet-i kerimeyi söylüyorum. Bakacak, defteri amalinde 10 ton şarap içmiş olmanın günahı yazılı. Sen 10 ton şarap içmişsin. Diyecek, ya Rabbi ben hayatta ağzıma içki koymadım. Ben hayatta evime, aileme içki taşımadım, getirmedim, içmedim. Ben böyle bir şey yapmadım. Denecek ki sen içkiye hizmet edenleri destekledin, oradan bu kaynaklanıyor. Sebep oldun. Bakacak amel defterine 100 tane karıyla zina etmiş. Ya Rabbi ben harama uşkur çözmedim, benim bir tek karım vardı. Zina etmedim. Ama zina edenlere sebep oldun, destek oldun. Vallahi amel defteri hepinizin çıkacak karşısına. Aklınızı başınıza alın. Fani dünyada rezil olmayın ahirette. Ben kan ağlıyor benim yüreğim. Acıdığım için söylüyorum. Vallahi Muhammed Mustafa için söylüyorum. Merhamet olsun diye söylüyorum. Keyfimden söylemiyorum. Kimseye kastım yok.